Türkiye'nin Şans Merkezi'ne hoş geldiniz. Milli Piyango çekilişinin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Evet, bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Milli Piyango çekilişine özel ekranlarınızda gördüğünüz gibi toplar şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş heyetimizi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın İklima Kaya, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Mustafa Pan, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Notere İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt, hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım.
Teşekkür ediyorum. Milli Piyango çekilişinin ikinci bölümüne başlamadan önce sizlere bazı hatırlatmalarda da bulunmak istiyorum. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak millipiyangoonline.com adresinden ve Milli Piyango TV YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Ayrıca Milli Piyango Şans Oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları da canlı olarak takip edebilirsiniz. Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikramiye miktarını açıklamaya. Milli Piyango çekilişinde bu akşamki büyük ikramiye miktarımız 12 milyon Türk Lirası. Bakalım bu akşam kimin ya da kimlerin hayalleri gerçeğe dönüşecek? Bizler de sizler gibi bu sorunun cevabını merakla ve heyecanla bekliyoruz sevgili izleyicilerimiz. Stüdyomuzda saatlerimize bakıyoruz. 18.13'ü gösteriyor. Bizler şimdi Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve Milli Piyango çekilişinin ikinci bölümüne başlıyoruz. Hatırlatmalarımızı hemen yapalım. Büyük ikramiye ve amortiler çekilişini yapacağız. İlk amorti 0 ila 4 arası 5. küreden çekilişi gerçekleştirilecek. Sonrasında ikinci amortiye geçeceğiz. 5 ila 9 arası 6. küreden çekilişi gerçekleştirilecek ve bilenler 120 TL'nin sahibi olacaklar. Sonrasında da büyük heyecanımız büyük ikramiye çekilişimiz olacak. Tüm kürelerden bir kod çekilişi gerçekleştireceğiz. Bilenler 12 milyon TL'nin sahibi olacaklar ve açılışı yapıyoruz. İlk amorti ile 0 ila 4 arası 5. küreden bilenler 120 TL'nin sahibi olacak.
2. Evet, ilk amorti şanslı numaramız 2 oldu sevgili izleyicilerimiz ve ikinci amorti ile devam ediyoruz. 5 ila 9 arası 6. küreden çekilişi gerçekleştirilecek. Herkese bol şans. 2 ve 9 ikinci amorti şanslı numaramız oldu. Bir kez daha tekrarlayalım sizler için. 2 ve 9. Bilenler 120 TL'nin sahibi oldular ve büyük heyecana geçiyoruz. Büyük ikramiye tüm kürelerden bir kod çekilişi gerçekleştireceğiz. Bilenler 12 milyon TL'nin sahibi olacak. Tekrar herkese bol şans diliyoruz. 3 3 5 3 9 ve 6. Kazanan numaraları bir kez daha tekrar edelim. 3, 3, 5, 3, 9 ve 6. Evet, bilenler 12 milyon TL'nin sahibi oldu diyelim. Kazananları da tebrik edelim sevgili izleyicilerimiz. Ve büyük ikramiye çekilişimizin de sonuna geliyoruz. Milli Piyango çekilişin ikinci bölümünü sonlandırıyoruz. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda da gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyor. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. Bir sonraki Milli Piyango çekilişimiz 29 Ekim saat 17.30'da olacak. Bu akşam saat 20'de 10 numara ve 21.30'da Çılgın Sayısal Loto Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Kapanıştan önce son bir hatırlatmamız daha var. Eğer stüdyomuzda sizlerle bizimle beraber bu heyecanımıza ortak olmak isterseniz sisalsans.com adresinden seyirci ol kısmını tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını doldurmuş olmanız yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.